Biz oraya sağlam bir niyetle gidiyoruz. Ameller niyetlere göredir. Bizim niyetimiz doğru ise siz nerede ne yaparsanız Rabbim onu kat be kat daha fazlasını verir. Ama niyetimiz bozuksa siz umreye de gidin, hacca da gidin, namaz da kılın. Hani vay o namaz kılanların halini diyor ya Hak Teala Maun suresinde, onun gibi niyetimiz bozuksa yapmış olduğumuz isterse Kabe'nin kapısında sürekli duralım, o geçersiz bir ibadet olacaktır. Onun için değerli kardeşim, Müslüman her haliyle doğrudur, dürüsttür, yalan söylemez, yalanla iman bir arada bulunmaz, yanlışlık yapmaz, dürüstlük abidesidir Müslüman. Bakın bugün Avrupa'ya gittiğiniz zaman, herhangi bir ülkeye gittiğiniz zaman oranın kurallarına uymak zorundasınız. Hatta orada işte güvenlik güçleri, kuvvetleri olmasa bile oradaki insanlar sizi uyarıyor ve ona göre hareket ediyorsunuz. Peki Beytullah'a gidince biz hangi düşünceyle, tırnak içinde söylüyorum, sahte ihram veya niyetsiz ihram, ihram bezi giyerek bizler metaf alanına girmeye çalışıyoruz. Bakın oranın almış olduğu, yetkililerin almış olduğu bir kural var. O kurala uymak zorundayız. Bizler o kurala uyarak hareket etmek zorundayız. Ta ki sadece ihram bezini, ihram umre niyeti aldıktan sonra giyebiliriz. Umre niyeti aldıktan sonra ihram bezini giyip metaf alanına girip umremizi yapmamız gerekiyor. Onun haricinde yapmış olduğumuz diğer türlü davranış, işte ben niyetimi almadım ama ihram bezini giyeyim, metaf alanına giyeyim ve o şekilde oraya girerim, tavafımı yaparım. Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu konuda fetvası nettir. Bu bir kul hakkıdır ve oradaki insanlara, oradaki yetkililere yapmış olduğumuz aslında bir nevi eziyettir. Bizim umre yapmadığımız için o metaf alanında bulunmamamız gerekiyor. Bizim üst katlarda tavafımızı yapmamız gerekiyor. Efendim üst kat daha uzun mesafeymiş. Efendim alt katta daha çabuk bitiyormuş. Yahu be kardeşim, Rabbinle daha fazla mı olmak istersin? Daha kısa mı olmak istersin? Olaya bir de buradan bak. Daha uzun bir sürede tavafını yapıp, daha bol zikir, daha bol tövbe, daha bol dua, bunları yapıp tavafını bitirmek daha güzel olmaz mı? Bizler oraya nefsimizi arındırmaya gittik. Kim ne derse desin. O bunu demiş, bu bunu demiş, işte o hoca bunu demiş, bu hoca bunu demiş, o işte rehber bunu demiş, bu rehber bunu demiş. Efendim kimi girebilirsin demiş, kimi şu. Hayır efendim, burada şu kalbin ne diyor? Kalbin ne diyor? Kalbin diyorsa ki girme, ki doğru kalp bunu söyler. Girme kardeşim. Bu konuda sağlam ol, dik ol. Sadece umre için, umre niyetini aldıktan sonra metaf alanına gir ve ondan sonra bol bol kal. Problem değil.
Umreni yap, ondan sonra tekrar tavafını yap. İşte akşam yapmışsın, sabaha kadar yap. Otur Beytullah'ı seyret. Git dibine, elle, okşa, öple, öp, kokla, ne yaparsan yap. Ama orada sen niyetin halistir. Halis niyetle gerçek bir ihramla oraya varmışsın demektir. İşte bu konuya lütfen dikkat edelim değerli kardeşlerim. Bizler umre niyetimizi almadan, tırnak içinde yine söylüyorum, sahte ihramla asla metaf alanına girmeyelim. Eğer bizler niyetimiz varsa tekrar yakınlaşmak için verelim 5 riyal 10 riyal arabaya, Tenim'e gidelim. Tenim'deki mescitte niyetimizi alalım, duamızı yapalım, namazımızı kılalım, umreye niyetlenelim, gelelim, umremizi yapalım, metaf alanına girelim. Bu kadar basit bir yöntem varken birilerini aldatmaya, birilerini kandırmaya, kul hakkına gerek var mı? Elbette.